Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfası, TikTok ve YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başak Burcu bu dönem aşk konusunda gündeminiz var. Var olan ilişkinin tamir olması veya hayatınızdaki kişiyle ilgili kararınızı netleştirip bunu evlilik anlamında taşıma durumunuz var. Veya hayatınızda kimse yok diyorsanız da bu dönem aşk konusunda iki kişinin aynı anda gelmesi size aşk konusunda gündeminizi hızlı bir şekilde iyi anlamda geliştireceğini gösteriyor. Aile birliği içerisinde herkesin kendi sorumluluğunu alması, kardeşler veya eşler arasında görev paylaşımının yapılması bu dönem ilişkilerinizi daha ferahlığa çıkartacak olarak gözüküyor. Hiç beklemediğiniz bir anda yapılan bir sürprizle bir müjdeli haber almış olacaksınız. Gözyaşlarınızı mutluluktan tutamayacağınız bir durum yaşayacağınız gözüküyor. 4 tane müjdeli haber arkası arkasına. Başak Burcu bu dönem taşınma konusu gündeminizde. Hani niyetim var ama bir türlü öyle yapacak bir fırsatım yok dediğiniz noktada bu fırsatın kendiliğinden ortaya çıkması durumu var. Bu anlamda sizi de iyileştirecek gözüküyor. 4 farklı kapının açılması, 4 ayrı yerden gelecek olan sevinçli haberler, hani ya artık bu kadar da olmaz diyeceğiniz ama olursa da gerçekten mucize olur diyeceğiniz noktalarda 4 farklı kapının açılması, ferahlığa çıkmanız durumu var. Vakitsiz gelişen bir ilişki veya olayla ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz ama bu konuda nazara geldiğinizi de söyleyebiliriz. Çünkü insanlarla olan güveniniz, paylaşımınız veya onlara her şeyinizi anlatma konusunda artık daha ketum davranacaksınız. Bu anlamda da sizin şöyle bir aşk ilişkiler konusunda toparlanmanızı da sağlayacak. 17 yıllık evlilikler özellikle bu dönem çok didişip çok tartıştık ama yeniden bir arada mutlu olmayı başardık diyeceksiniz. Çocuklarınızla ilgili ya da çocuk sahibi olmakla ilgili müjdeli haberler alacaksınız uzun süreli evlilikler konusunda. Etrafınızda size karşı saldırganlık gösteren veya hani içindeki duygulardan dolayı çok agresif tavırlar gösteren bir erkeğin sizin hayatınızda ya ben ona değer veriyorum ama o bir türlü beni aşağılamaktan ya da sıkıntı yaşatmaktan hiç vazgeçmedi dediğiniz noktada artık her şeyi bitirme durumunuz da söz konusu olacak. Bu anlamda kendinizin değerini daha çok bilip Artık ben değerliyim duygusunu daha çok yaşayacağınız bir dönemdesiniz. Kendi içinizdeki canavardan kurtuluyorsunuz. Bugüne kadar hani her şeyi çok eleştiren, kendinizi bile yeri geldiğinde güven konusunda sıkıntıya sokan bir durumlarla kendinizi olan özgüvensizliğinizin artık bitip kendinizi daha rahat ifade edeceğiniz, insanlarla daha rahat sohbet edebileceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Bu geçişin içerisinde korkularınızı da bir kenara bırakmanız var. Hani fil çıkıyor burada. Yeni bir yuva, yeni bir ev ya da evlilikle ilgili bir sıkıntıdan ferahlığa çıkma olayınız var. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. İki tane göz aydınlığınız olacak. Bu göz aydınlığının içerisinde maddiyat anlamında, para anlamında gelişmeler söz konusu. Hiç beklemediğiniz bir kişinin size çiçek uzatması gibi. Yani bu aşk ilişkiler değil de hani barışalım artık aramızdaki sıkıntıları bitirelim, dostane olalım diyeceği bir durumdan bahsediyoruz. Düşmanlardan dost mu olur diyebilirsiniz ama şöyle bir şey, en azından bu şekilde düşmanca davranışlardan uzak olmak sizin sürekli kendinizi savunmak zorunda olma duygusundan çıkartacak. Bu biraz rahatlamanızı da sağlayacak. Bunun size sıkıntısı olmayacak ama yine de karşınızdaki kişiye belli bir mesafeden davranacağınızı da söylüyor burası. Üç ayrı yerden gelecek olan göz aydınlığı haberleri var. Bir hastanız var. Bu hastanız bir erkek, genç bir erkek olarak gözüküyor. Biraz sıkıntılı bir süreci var. Tedavi olmak konusunda da psikolojik anlamda çok iyi niyetli değil. Hani sanki tedavi olmaktan da kaçacak. Onunla ilgili biraz uğraşınız var. Biraz zorlu bir süreç ama sonunda başaracaksınız. En azından onun tedavi olup iyileşeceğini söyleyebiliriz. Sadece onu ikna etmek, onun psikolojisinin bu yönde gelişmesini sağlamak sizin için bence de temel sorun olacaktır ama toparlayacaksınız. Devlet kapısı ile ilgili dokuzlu bir vakitte beklenilen bir şeyin şimdi elinize geçmesi. Sizin geç kalınmış bir para, bir kısmet ya da hakkınızı alma durumunuz var. Atınızın üzerine binmiş, muradınıza ermiş gözüküyorsunuz. Özellikle bugünlerde. Daha doğrusu şöyle bir şey. Kendinize zarar veren ya da sizi sıkıntıya sokan, geçmişte beddua ettiğin ya da işte şöyle bir şey, bu geçmişte sıkıntı yaşadım dediği bir olayla ilgili bir son noktaya gelme durumunuz var.
Ya bunun çözümü olacak ya da sizin buradan hani kendinize bile bazı yerde zarar verebileceğiniz, yani sizin de zarar görebileceğiniz bazı durumlar var. O yüzden orta yolu bulmak durumunda kalacağınız bir olay yaşayacaksınız. Buradan almanız gereken ders şu. Herkese gerçekten beddua etmek yerine diyorum ya, bedduanın bir ucu da size dokunuyor arkadaşlar. O yüzden beddua etmek yerine Allah'a havale etmeyi tercih etseniz daha iyi olacak gözüküyor. Şimdi dörtlü bir vakit içerisinde gelecek olan kısmetler, atınızın şahlandığı, muradınıza ereceğiniz durumlar söz konusu. Rüyalarınız bu dönem çok açık ve çok net olacak. Bu dönemdeki bu rüyalarla birlikte de önünüz açılacak gözüküyor. Rüyalar demişken insanlarla olan iletişiminiz konusunda da bir düzenleme yapacağınız gözüküyor. Bu düzenlemenin içerisinde iki tane önemli konu var ki sizin geleceğinizle ilgili planlarınızın da bu anlamda onlara göre hareket etmeniz veya kalbinizden geçen mi gerçekleşsin yoksa mantıken olması gereken mi dediğiniz noktada. Ama şu var, mantıken gideceğiniz yolda sıkıntı yaşarsınız. Bu dönem hissiyatlarınıza güvenin çünkü onlar size doğru yolu gösterecek. Hasta olan iki kişinin ferahlayacağı, iyileşeceği haberini alacaksınız. Evinizin içerisinde bir kutlama yapacaksınız ve dörtlü bir vakitle ilgili birisine sopa gösterip de o sopayı çekmek durumunda kalabilirsiniz ve makam mevki sahibi olan bir kişiyle ilgili mantıksal çerçevede sıkıntılar yaşayacağınız gözüküyor. Bu anlamda dikkatli olup iletişim konusunda en azından dikkatleri toparlamanızda fayda var. Çünkü yanlış anlaşılmaya müsait bir durumda gözüküyorsunuz. Yani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olabilirsiniz. Bu konudan dolayı da tedbirli davranmanız, karşınızdaki kişilere hamle yaparken ya da beddua ederken bundan kendinizin de etkileneceğini unutmayın diyorum. O anlamda gözünüzü açıp sadece kendinize odaklanırsanız daha iyi olacak. Başkalarıyla uğraşmak bu dönem size zarar verebilir gösteriyor. O yüzden kendi içinizdeki iyileşmeyi yaparsanız hem nazar konusundan uzak durursunuz hem de insanların dikkatini çekmeyip kendi işinizi daha rahat gerçekleştirebileceğiniz gözüküyor. 3 ayrı hatta 4 tane farklı farklı dileğiniz var. Bu dilekleriniz gerçekleşecek ama maddi anlamda kayıp da verdirecek. Bir de devlet kapısındaki bir işinizle ilgili para ödemek durumunda kalabilirsiniz. Bir de geçmişteki bir cenaze konusunda bir şeyin öfkesini yaşıyorsunuz ama o cenazenin içerisinde ya da o dönemde haksızlığa uğradım dediğiniz noktada bu dönem para konusunda gözünüzün hırsla büyümesinden dolayı bazı sıkıntılar da yaşayabilirsiniz.
Miras konusunda tartışmayı siz değil başkalarının başlatması daha iyi olacak. Mantıksal hareket etmek bu dönem size iyi gelmeyecek. Bu dönem gözlemleme yapmanız daha iyi olacak. Çünkü sonraki süreçte bunları teker teker kullanabileceğiniz gözüküyor. Ama bu dönem devlet kapısındaki bir işinizle ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekecek. Giden bir sevgilinin geri gelmesi ama bunu yani sizi kullanmak amacıyla geri dönecek. Onu da dikkat edin. Sekizli bir vakitle ilgili kendi içinizdeki soruların cevabını bulacaksınız. Burada bir aydınlanma yaşayacağınız gözüküyor. Uçak gibi de hızlı bir şekilde gerçekleşecek bir olayla birlikte ferahlığa çıkacaksınız. Kalbinizin anahtarı kendi elinizde. Duygusal anlamda vereceğiniz tepkiler veya duygusal anlamda yani hissiyatınıza güvenerek bir şey oluşturursanız sizin için daha iyi olacak. Evinizin, hanenizin içerisinde bir akrebin sizi sokmaya çalışması var. Bunun dışında rahatsınız ama bu akrep de kendi kanınızdan, kendi kan bağınızdan olan bir kişi. Aslında son 10 yıldan beri bazı şeyleri gösteriyor ama ya da 10 aydan beri siz bunun farkına varmamışsınız. Hala iyi niyetle bakıyorsunuz. O anlamda hissiyatlarınıza güvenin dediğim nokta o. Mantıken evet bir delil bulamıyor olabilirsiniz ama hissiyatınız size bu konuda uyarıyı veriyor zaten. Evet, dilek kapılarınız açık. Zamanı geldiğinde her şeyin olacağını ve sizin güç kazanacağınızı gösteriyor. Bu anlamda da ferahlığa çıkacaksınız. Evet, Başak Burcu'nun bu dönem kafasındaki sorulardan birincisi, vaktinden önce gelecek olan bir kısmet sizi biraz şaşırtacak. Alsam mı almasam mı arasında kalacaksınız ama bunun aslında hak ettiğiniz daha fazlası olduğunu düşündüğünüz için beklemeye alacaksınız. Bunun arkasından bir görüşme yaptıktan sonra bunun kararını vereceksiniz. Bir kadınla ilgili güç kuvvet kazanması veya sizin böyle bir güç kuvvet kazanmanız durumu var. Bu güç kuvvetle birlikte de önünüz açılacak. Üçüncü dileğinizde üçlü bir vakit ya da niyet ettiğiniz bir şeyle ilgili ferahlığa çıkacaksınız. Önünüzün açılacağını gösteriyor. Bu dönem aşk konusunda dua kapılarınız açık. Gerçekten kalbinizden dilediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi, bir ilişkinin başlaması durumu var. Kutlama yapacağınız bir aşk zaman dilimindesiniz. Müjdeli, sürprizli haberlerle birlikte gelecek. Geçmişte bir ilişkide sıkıntı yaşadığınız bir kişinin geri dönme çabası var ama sizin şu andaki ilişkiniz sizin için daha hayırlı olacak gözüküyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının son 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.